Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle True Grit Redemption'a geldik. No Limit City'nin yepyeni oyunu biliyorsunuz. Daha önceden oynamıştık. Çok da güzel kazanmıştık. Bugün sizlerle tekrardan satın almalı bir şekilde oynamaya geldik. Ee, on bin liralık bakiyemiz var. Başlamadan önce bir spin attım, çaktırmayın. on bin liralık bir bakiyemiz var. Bunu şimdi şöyle dört bin liralık e, dead spinlerini alacağız. Belki birkaç kere de şunu deneriz. Belki. Söz vermiyorum ama elbet bir gün. Bu şekilde başlayacağız. Çünkü en önemlisi bu. Bu çok fazla para veriyor genelde. Her zaman değil ama verir arkadaş, illa verir bir şeyler. Şimdi oyun nasıl bir oyun? Zaten oynadık daha önceden. Hepiniz biliyorsunuz. Anlatmaya gerek var mı yok mu bilmiyorum. Çok fazla anlatmayacağım ama yine böyle üzerinden geçeriz arkadaşlar. Şimdi ne oluyor? Her bir patlattığımızda şuradaki bu wild arkadaş sona doğru gidiyor. Yukarı doğru çıkıyor daha doğrusu, özür dilerim. Burası nerede önemli oluyor? Buradan topladığımız semboller buraya kadar geldiği zaman bunda çarpılıyor. Ki bakmayın e, öyle zor durduğuna. Gerçekten çıkabiliyor buraya kadar. Güzel paralar dağıtıyor abi oyun. Harbiden çok tatlı paralar dağıtıyor. Şunların olayı sona kadar gelmesi gerekiyor veya üç veya dört tane geldiği zaman para veriyor. Ee, üç x veya dört, pardon. Kaç x veriyordu lan o? Hatırlamıyorum şimdi kaç x verdiğini. beş yüz x falan veriyor olması lazım dörtlü geldiğinde de. Oy, şuraya bir tane heh, premium sembol alabileydik. Çok güzel olurdu. Ama olmadı. Son birkaç spinimiz var. Hadi oğlum, yakalayamadık bir tane premium sembol harbiden ha. Neyse, devam. Son spinde herhangi bir şey alabiliyor muyuz? Alamadık. Lan vallahi alamadık. Aa, ilk defa bu kadar kötü oyun geçirdik burada. Olsun olsun olsun. Şans olur böyle şeyler. Devam ediyoruz abi. Hepiniz kanala hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Henüz yeni katılan arkadaşlar var varsa aramıza güzel içerikler yapıyoruz. Umarım bir beğeni çok görmezsiniz bize. Buyurun abi, hepinizi beklerim. Onun dışında e, sizlere tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Ve <clears throat> son olarak Telegram adresim ve diğer sosyal medya hesaplarım açıklama kısmında. Onu söylemiştik. Ee, oynamamı istediğiniz farklı tarzda değişik türde oyunlar varsa yoruma yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. İstediklerinizi gerçekleştirmeye her zaman hazır nazır bekleriz. Bekliyoruz. on geldi, güzel. Ah be yavrum. Şuraya bir tane artık sembol gelsin de. Üçledi. Bu iyi. Üçlüsü bin altı yüz elli verdi. Okey.
Şunu yakalayamadık ya. Vallahi yakalayamadık bir tane premium sembol şuraya. O bizim sevdiğimiz var ya. Üh, altı yüz kırk sekiz. Very nice, very nice. Very nice, very nice. altı yüz altmış beş. Paralı, e, semboller şuraya bağlanmadığı sürece çok fazla para vermiyor. Evet. Ama nice. Bak bu iyiydi. Bu iyiydi. Bu bayağı iyiydi. Bu da iyiymiş lan. Artık bir premium hadi ya. Uf, Queen'lerin güzelliğine bak. Başta bir tane Queen çıkamadı gerçekten. Ama neyse, verdiğimizi aldık en azından. Aa, son spin varmış. dört yüz elli. Nasıl gitmiyorsun ulan sen? beş bin dört yüz altı lira. Son spinde yirmi bir x'e kadar çıkartmışız bunu. Bayağı iyiydi de. Neyse, devam. Bir tane daha alırız. Hadi bakayım. Şimdi şu premium sembolü bekliyoruz abi. Boş kafa geliyor. Boş kafalar ekrandaki her premium sembolü, e, belli sadece bir tane premium sembole çeviriyor. O olay işte aşırı aşırı iyi. Mesela şuraya bir tane gerekiyordu ama gelmedi. Çarpanımız da az zaten, çok büyük problem yok. Devam. Dur bakayım, belki gelir. Devam. Ne bağlandı lan öyle, ben görmedim. on çarpandayız. İstediğim sembol mü geldi acaba? Biz mi kaçırdık orayı? Oğlum yakala artık bir tane ya. Allah aşkına gel ya. Ulan ilk oynadığımız zamanlar nasıl böyle yağmur gibi yağar gelirdi. Bir anda kesti kendini it. Neyse, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Böyle bir tane daha aldık. Haydi bakalım. Valla olur olmaz orasını çok bilmiyorum ama olursa efsane bir kazanç sağlarız gibime geliyor benim. yirmi bin küsür x şey, e, maksimum win beyler. yirmi bin yirmi miydi? yirmi bin iki yüz müydü? Öyle bir şeydi. Üh, altı yüz otuz dört. Maşallah. Devam. Queen'ler gitmedi mi?
Nerede bu premium semboller kardeşim? yedi yüz. Buradan hiçbir şey olmayacak gibi geliyor şu anda nedense. Üh. Whoops. I did it again. dört yüz yirmi yedi seksen. <clears throat> Uf. Buf, bir daha sona kadar git ulan. Gelmiyor mu harbiden ya? beş yüz lira verdi. Son spinde dört bin iki yüz elliye çıktık. Bir tane daha alabiliyoruz. Hadi bakalım gömelim bir tane daha. Hadi artık şu sembolü yakalayalım. Güzel sembol de yaka başta yokmuş be. Fuf, başta olsa çok tatlı olurdu. Nasıl lan? Allah. Oo, yandık. Bu üç x'te kaldı, bu kötü. Bu üç x'te kaldı. Hiç güzel değil. Hiç güzel hareketler değil bunlar. Nerede şu sembol? Nerede artık? Ne kadar güzel Megaways, ne kadar güzel ekran var. <clears throat> Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz yavrum. Olmadı. Son spinde herhangi bir şey olur mu? Sanmıyorum ama böyle bitiririz. Aynen. üç yüz doksan altmış dokuz verdi. Oo, çok kötü verdin lan. Hmm, yedi yüz elli altı. Şöyle şunu alalım bakalım. Belki şu gelir. Dead Spins. Gelmedi. Şimdi Zuchanzi. Hala gelme ihtimali var bu arada. Şuraya bir tane daha şerif düşerse eğer buraya bu da açılıyor. Ve diğer Dead Spin'e geçiyoruz. Ama her seferinde yapmıyor tabii ki doğal olarak. Yapar mı yapmaz mı bilemem. Whoops, I did it again. Devam. Boom. Düş şerif. Düş oraya şerif emmi. yedi lira. yirmi yedi. Zorlayacağız gibi duruyor. Patladık zaten de neyse. Son oyun belki şey gelir. Ee, en büyük spin, dead spin gelir diye düşündüm. Yemedi. <clears throat> Hmm.
Tamam. Arkadaşlar, beyler, bayanlar, benden bu kadar. Videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat ediyorsunuz. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.